Şimdi Garo Paylan, H D P milletvekillerinden birisi. O da diyor ki Ermeni olduğum için bunlar başıma geliyor. Onlar karşılarında biat eden Ermeni görmek istiyorlar. Hak mücadelesi veren bir Ermeni olarak doğrudan hedefe konuşum ve linç girişimine uğradım diye. Garo Bey'i tanıyorum. Garo Bey, izledik görüntüleri. Masaların üzerinde geziyordunuz. Gerginlik çıkartıyordunuz. Hatırlatmakta isteriz, hazırlasın arkadaşlarım ama şunu da söyleyeyim. Hak mücadelesi böyle mi veriliyor? Bu ülkede Ermeni, gayrimüslim vatandaşlarımız var. Onlardan pek çoğunu da tanıyoruz. Örneğin Markar Esayan. Hem yıllarca aynı gazetede çalıştım hem de şu an İstanbul Milletvekilliği yapan bir isim. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nden Ermeni milletvekillerimiz var. Kimsenin bu nedenle masaların üzerine çıkıp halkın iradesini temsil eden milletvekillerine saldırmadıkça, ortamı provoke etmedikçe, teröre fiili destek vermedikçe, sistematik olarak şiddeti övmedikçe böyle bir tartışmada eleştiri konusu olduğunu düşünmüyoruz. Ama yurt dışına bu imajı vermeye çalışıyorsunuz. Bu arada Türkiye içerisinde P K K yandaşları ya da H D P yandaşları görüntülerini milletvekillerinin diğer milletvekillerine, H D P, C H P, AK Parti milletvekillerine saldırmasını övünç kaynağı olarak veriyorlardı. Televizyon dizilerinde oynayan bir isim. Boksör müsünüz, ne güzel yumruk atıyorsunuz diye övgüler düzüyorlardı. Ama aynı isimler yurt dışına şöyle mesajlar atıyorlar. Ermeni olduğumuz için bu tarz baskıya maruz kalıyoruz. Kürt olduğumuz için. Bakın bir de altını çizerek söylüyoruz. Türkiye'de yıllardır P K K'nın ve siyasi temsilcilerinin yapmak istediği şey bir Türk-Kürt çatışması çıkartmak. Ama bu topraklar böyle oyunlara gelmez. Bakın ne acılar çektik ta doksanlardan beri. On binlerce vatandaşımızı kaybettik bu terör yüzünden. Hiçbir yerde ben böyle bir karşıtlığa rastlamadım. Siz rastladınız mı? Bu soruyu kendinize sorun. Böyle bir durum yok. Ama ısrarla terörün destekçileri böyle bir ortama sürüklemeye çalışıyorlar ve diyorlar ki bu bir Türk-Kürt kavgasıdır. Kürt olduğumuz için bunlar başımıza geliyor. Mecliste pek çok Kürt milletvekili var. Üstelik Kürtlüğünü tanımlayarak kolektif haklar olsun, bireysel haklar olsun bu talepleri dile getirerek milletvekilliği yapanlar var. Kimseye karşı böyle bir muameleyle rastlamadık. Ermeni vatandaşlarımız için de keza aynısı ya da gayrimüslim vatandaşlarımız için artık bu oyuna gelmiyoruz. Eski Genelkurmay Başkanı, bu arada hazırladınız mı? Evet, onu bir gösterin arkadaşlar. Arkada ben konuşurken döndü gerçi. Kimseye Ermeni olduğu için, şu olduğu için, Kürt olduğu için, Türk olduğu için saldırılmıyor. Siz çıkar milletin üzerine böyle atlar, yumruk atarsanız, bakın o da İdris Baluken'di, H D P Grup Başkan Vekili. Omzu çıktı. Ondan sonra linç edildik mecliste, Kürt olduğumuz için deniliyor. Allah aşkına bunun Kürtlükle ne alakası var? Milletin üzerine atlıyorsunuz, orada kadınlar milletvekilleri var, yumruk atmaya omzunuz çıkıyor. Bunun Kürtlükle, Ermenilikle ne alakası var?